Gün doğmadan, daha deniz bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında. İçinde bir iş görmenin saadeti, gideceksin. Gideceksin ırıpların çalkantısında. Balıklar çıkacak yoluna karşıcı, sevineceksin. Ağlara silkeledikçe deniz gelecek elinde pul pul. Ruhları sustuğu vakit martıların, kayalıklardaki mezarlarında, birden bir kıyamettir kopacak ufuklarda. Deniz kızları mı dersin, kuşlar mı dersin, bayramlar seyranlar mı dersin, şenlikler cümbüşler mi, gelin alayları, teller, duvaklar, donanmalar mı? Hey ne duruyorsun be at kendini denize geride bekleyenin varmış aldırma. Görmüyor musun? Her yanda hürriyet. Yelken ol, kürek ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere.